Tuğba Özerk'in çiftlik bank oyunu ile Mehmet Aydın'ın parasını şirketi üzerinden akladığı iddiası gündeme düştü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mehmet Aydın'ın parasını akladığı ileri sürülen Tuğba Özerk iddialar sonrası avukatının açıklamasını paylaştı. Çiftlik bank oyunuyla binlerce kişiyi mağdur eden Mehmet Aydın'ın paralarını kendi şirketi üzerinden akladığı iddia edilen şarkıcı Tuğba Özerk'in avukatı konuyla ilgili yaptığı açıklamada söz konusu iddianın gerçeği yansıtmadığı ve yasal yollara başvuracaklarını söyledi. Yıllardır müvekkilim Tuğba Özerk'e iftiralar atan kişiliğin hayal ürününün ibaret senaryonun savcılık tarafından çürütüleceğine emin olmakla birlikte müvekkilim Tuğba Özerk'e bu şekilde iftira atarak kişilik haklarını zedeleyen kişi ve kurumlar hakkında bütün yasal yollara başvuracağımızı tüm kamuoyuna saygılarımla bildiririm. Denildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.